Haydi buradan. Evet. Yine Raki'nin bir fermasıydı. Öbür köpekler de geldi durdu. Evet, tek tük de olsa birkaç kuş çıkıyor. Çok köpek var. Öyle üçünün birden. Endi biraz kıskanç. Nero da biraz kıskanç. O da sıkar. Onun için pek bırakmıyorum. Raki'nin ağzı biraz ince. O alır gelir. Ama Endi de sıkar. Nero da öbür köpekleri kıskanırlar. Onun için pek bırakmıyorum köpekler aportları. Fena değil. Fena değil ama, ama kesiyor adamı. Güzel. Etrafta bir iki arkadaştan da bir iki tüfek patladı. Bir arkadaşım aradı, biraz gerideymiş. O da uçurmuş birkaç tane kuş. Yukarıdan bir arkadaşım aradı. O da bir altı yedi tane kuş uçurmuş. Ben de o kadar kuş uçurdum. E yeter, bereket versin. Geziyoruz burada, amaç. Yani limitine de, limitte de değiliz. Yani on tane on beş tane kuş vurmak değil. Amaç burada işte sabah kalkıp börekçiye gidip bir börek yemek. Köy kahve, köy, köy kahvehanesinde bir çay içmek. Orada köpeklerle bir iki saat vakit geçirmek. Ondan sonra çekip gideceğiz. Rast gelsin.